Ben dokuz numaralı Megohime'yi çok önde tutuyorum ki artık bence kazansın diyeceğim bir at bu. Ee, ve bugün içinde iyi koşmasını bekliyorum. dört yarıştır beklediğimi koşamıyor. Daha önce kazanmıştı. Şimdi benim favorim Megohime. Rakibi de üç numaralı Sigueme çıkıyor. Yani ekürüler bende başta çıkıyor. Rakip olarak da El Alakran çıkardım. bir numaralı safkan. dört numaralı Marquis Lafayette olacak ki bu, bu at geçen uzuna sürdüler biliyorsunuz Marquis Lafayette'i. Kötü koştu mu? Yani kötü koşmak zorunda kaldı. Sonra da bir sentetiğe sürdüler. Sentetikte de beşinci kaldı. Ama şimdi bin altı yüze start alıyor. Dikkat edin. Ercan Çankaya ile ters bir yarış yapabilir. Ya işte. Sonra dört numaralı Dragon Kingdom ve iki numaralı El Lord'u da yazalım diyeceğim. Ben bir yedi dört ikiyi burada ayırmıyorum. Haberiniz olsun. Dördüncü koşu sıralamam bir yedi dört iki şeklinde. üç beş on benim burada öncelikli sıralamam. Sonra altı numaralı Fermander. Aman ihmal etmeyin. Şu da sonra dokuz numaralı Ricordeme. Yani ne koşacağını bilemiyorum bu atın. Bu at gerçekten çok iyi bir at ama tek veriyorsunuz gidiyor sonuncu oluyor. Yazmıyorsunuz kalkıyor geliyor. Grup murup da gözettiği yok. Bunun bir grubu yok. dokuz numaralı Ricordeme'nin. Bakmayın yetmiş iki handikap puanı olmasına da bakmayın. Çünkü diyorum ya açık yarışta geliyor yarış kazanıyor. Şartlı yarışta kayboluyor. Garip bir safkan ama kuponda olması lazım. Böyle bir grupta her zaman şansı vardır. dokuz numaralı Ricordeme'nin ve sekiz numaralı Yakarisiz zaten kupon olmaz. Onu da söyleyeyim. Gökhan Kocakaya bu ara garip bir at biniş stili var. Favorilerde kaybolmaya başladı. Dikkat edin. Yani şaşırtıcı bir şekilde Gökhan da kayboluyor. Ahmet Çelik'e kızıyorduk ama geçen favorilerde kaybolan Gökhan Kocakaya garip garip atlarla yarış kazandı. Aman diyeyim. Onu da bir göz altında almak lazım bu aralarda. O yüzden Yakari'yi geri plana attım. Bakın tamamen o sebeple, yoksa Yakari bu grupta tabii ki iyi koşacak. Yani altıncı koşuda ne diyorsun Cemil Tatar? bir yedi altı diyorum. Sonra da dokuz sekiz diyorum. Benim burada toplam beş atım var altıncı koşuda.